Merhabalar, Deutsch Café hoş geldiniz. Bugün yine küçük bir kısa hikayeyle devam ediyoruz. Julia ist krank. Julia hastadır. Genelde şurayı hep unutuyoruz. Ist'i. Julia krank diyoruz. Ich Lehrer diyoruz mesela. Ich bin, du bist, Julia ist şeklinde yapmamız gerekiyor. Julia fühlt sich nicht gut. Bakın, sich fühlen. Reflexive verb. Sich'le kullanılıyor. Kendini iyi hissetmiyor gibi bir anlamı var. Sie hat Fieber. Ateşi var. Güzel kelime. Und yani Fieber haben şeklinde kullanılıyor. Fieber haben. Ateşim var. Und liegt im Bett. Bakın, im Bett liegen. Im datif veya akuzatif yapar. Liegen hareketsiz bir fiil olduğu için, yani uzanmak şeklinde sabit bir fiil olduğu için in datif yaptı. Das Bett, dem Bett oldu. In dem Bett, im Bett oldu. Ihre Mutter kommt aus der Arbeit. Onun annesi. Ihr ne demek? Ihr. Ihr onun demek. Bu Mutter die olduğu için ihre Mutter oldu. Kommt aus der Arbeit. Bakın bu kalıpları, yani kalıp olarak değil. Bunu bu şekilde konuşuyormuş gibi okuyun. İçinizden, çünkü bir gün işten geleceksiniz. İşten geldiğinizde veya birinin işten geldiğini söyleyeceksiniz. Bu artık günlük hayatta kullandığımız bir e, cümle olduğu için aus der Arbeit şeklinde kullanılıyormuş gibi kendinizi de hayal edin hemen orada. Nereden geliyorsun dedi mesela birisi size. Ich komme aus der Arbeit şeklinde söylemeyi kafanızda hayal edin okurken. Sie geht in das Zimmer ihrer Tochter und fragt. O gider in das Zimmer. Bakın gitmek ne yapar? Yani gitmek hareketlidir. In ne yapar? Datif veya akuzatif hareketli de akuzatif. Das Zimmer, das Zimmer olarak kaldı. Das Zimmer ihrer Tochter und fragt. Bakın burada ne var? Genitiv. Das Zimmer ihrer Tochter. Kızının. Ihr, ihre Tochter ya kızı. Ihrer olduğu zaman kızının odası. Odası kızının şeklinde yapıyoruz. Önce sahip olunan şey neyse onu getiriyoruz. Das Zimmer kimin? Ihrer Tochter. Yukarıdan e, ismin halleri videosunu paylaşırım şu köşeden. Oradan tekrar izlemek isteyenler izleyebilirler. Liebes, was hast du? Liebes. Liebes dediği öyle canım, neyin var? Was hast du?
Geht es dir nicht gut? Sana iyi gitmiyor mu? İyi değil misin? Julia antwortet, nein, es geht mir nicht gut. Bana iyi gitmiyor, iyi değilim. Ich fühle mich schlecht. Kendimi çok kötü hissediyorum. Die Mutter bringt ihre Tochter zum Arzt. Bringen. Bringen getirmek ve aynı zamanda götürmek. Ne diyor? Kızını diyor. Die Mutter bringt ihre Tochter. Bringen işlemini ne üzerinde yapıyor? Tochter üzerinde yapıyor. Tochter ne? Akuzatif. Die Tochter, ihre Tochter. Die Mutter bringt ihre Tochter. Mesela Sohn olsaydı ne olacaktı bu? Die Mutter bringt ihren Sohn olacaktı. Çünkü der Sohn, den Sohn olur akuzatifde. Ihr ve ihren olur. Zum Arzt. Zum Arzt. Bakın. Aynı aus der Arbeit gibi. Zum Arzt. Ich gehe zum Arzt. Doktora gidiyorum. Bunu ezberlemeyin. Zum Arzt, zum Arzt diye ezberlemeyin. Kafanızda sahne oluşturarak atmaya çalışın. Zum Arzt. Bu cümleyi kullanacaksınız. Yani bir şekilde bu cümle kullanacak. Çünkü hepimiz doktora gidiyoruz. Senede bir kere gidiyoruz. Dolayısıyla ich gehe zum Arzt veya ich komme aus der Arbeit kesin diyeceğiz. Eine Arzthelferin begrüßt sie in der Praxis. Eine Arzthelferin yani e, doktor yardımcısı onları selamlamış. Begrüßt sie onları in der Praxis. Praxis'te selamladı. In Dativ yaptı. Die Praxis, der Praxis oldu. Die Arzthelferin nimmt die Versicherungskarte von Julia. Julia'nın, şu von denden ama aynı zamanda Julia'nın gibi de oluyor. Von Julia, Julia'nın gibi de anlamı var. Julia'nın neyini almış? Versicherungskartesini almış. Versicherung ne demek? Sigorta. Karte ne demek? Kart. Şuradaki S var. İki kelime birleşirse bazen S oluyor, bazen olmuyor. Onu okuyarak zaten çok önemli değil S koyduğunuz veya koymadığınız, özellikle konuşurken. Ama şöyle söyleyeyim. Okudukça gördükçe o S oraya gelir diyorsunuz. Veya buraya S olmadı diyorsunuz. Kulağınıza hoş gelmiyor. Das klingt nicht gut. Die Arzthelferin nimmt die Versicherungskarte von Julia. Julia'nın e, sigorta kartını aldı. Dann nimmt sie Julias Patientendaten auf. Aufnehmen. Kaydetmek. Dann nimmt sie o, şu sie Arzthelferin oluyor. Bakın özel isimlerde de ne kullanabiliyoruz? Mesela Julias S. Julia'nın Patientendaten yani hasta bilgilerini aldı diyor. Patient hasta, Daten bilgiler, Patientendaten hasta bilgilerini aldı, kaydetti diyor. Özel isim mesela Ahmet's Auto, Ahmet'in arabası. Okey? Devam.
Sie sagt, o dedi ki, bitte nehmen Sie im Wartezimmer Platz. Bunu şu an bu videoyu izleyen herkes duyacak. Bu cümleyi. Bitte nehmen Sie im Wartezimmer Platz. Gideceksiniz, kayıt yaptıracaksınız. O kadın veya o adam, neyse genelde kadın oluyor. Kesinlikle ama kesinlikle yüzde bir milyon size diyecek ki bitte nehmen Sie im Wartezimmer Platz. Platz nehmen yani bekleme odasında, Wartezimmer, bekleme odasında lütfen yerinizi alın. Yani bekleme odasında bekleyin diyor aslında. Bitte nehmen Sie Platz. Çok önemli. Ich rufe Sie auf. Sizi çağıracağım. Wenn Sie dran sind. Sıraya size geldiğinde. Wenn Sie dran sind. Dran sein. Dran sein. Ich bin dran. Mesela sırada ben varım demek. Du bist dran. Sıra sende gibi. Nach einer Weile. Bakın nach einer Weile. Bir süre sonra. Bir süre sonra. Nach einer Weile. Bunu kafanıza atın. Nach einer Weile. Kesinlikle kullanacaksınız. Ne vardı? Eine Weile her. Mesela bundan bir süre önceydi. Eine Weile her. Eine Weile her. Her neydi her? Mesela wohin nereye? Woher nereden? Her buraya doğru bir hareket. Doğru mu? Eine Weile her ne oluyor? Bir süre burada, buraya. Buraya bir süre. Yani eine Weile her buraya kadar bir süreydi. Yani bir süre önce demek. Olmuş, buraya kadar gelmiş. Eine Weile her. Buraya kadar bir süreydi gibi kafanızda kalabilir. Belki de çok karışık oldu bu. Hiç bu şekilde kafanızda kal- kalmayabilir. Burada demek istediğim şu. Bazı böyle her, hin bunların yani yüzde seksen ihtimalle oluyor. yüzde yirmi yine başka şekilde kullanıldığını görüyoruz ama yüzde seksen ihtimalle böyle o kelimeye veya o cümleye verdiği anlamı e, okudukça gördükçe çıkartabiliyoruz. Ben de aklıma geldikçe böyle herli, hinli bu şekilde kelimeler, cümleler gördüğümde e, örnekler vermeye çalışıyorum ki bağdaştırabilelim birbiriyle ki bilmediğimiz bir kelimeyi de ileride böyle ha böyle demek istemiş, bak bu taraftan geliyor demek ki ha gibi çıkartabiliriz. Nach einer Weile wird Julia aufgerufen. Pasif. Wird aufgerufen. Bakın wird ile wird ile şurayı silelim hemen. Eğer wird gördünüz, yani werden gördünüz. Bir de G'li böyle aufgerufen, aufgemacht, geschlafen falan gibi böyle Partizip zwei diyoruz ya bunlara. Partizip zwei gördüğünüzde bu pasiftir. Pasif ne demek? Kimin yaptığı önemli olmayan faaliyet. Yani burada ne diyor? Bir süre sonra Julia çağrıldı. Kim çağırdı? Belli değil. Önemli olan çağrılma işlemi orada.
Bir süre sonra Julia'yı çağırdılar diyor. Kim? Bilmiyoruz. Die Arzthelferin begleitet sie ins Sprechzimmer. Begleiten. Eşlik etmek. Yani şöyle eşlik etmek, onu yönlendirmek, onu götürmek şeklinde. Peki bana eşlik eder misin? İşte bir yere gidiyorum, sinemaya gidiyorum. Bana eşlik eder misin nasıldı? Onu da görmüştük. Eine Gesellschaft leisten. Leistet ihr mir Gesellschaft demiştik ya, bana eşlik edecek misiniz? Die Arzthelferin begleitet sie ins Sprechzimmer. Sprechzimmer'a kadar eş, böyle işte yönlendirdi onları. Rehberlik yapmak yani rehberlik yaptı diyor. Später kommt der Arzt rein. Bakın neydi? Ein vardı değil mi? Ein. Ein ne yapıyordu? İçeri doğru bir hareket yapıyordu. Eingang mesela. Giriş, Ausgang, çıkış. Mesela einsteigen. Steigen böyle arabaya binmekte. Einsteigen içeriye binmek. Yani bir trene binmek, bir otobüse binmek, bir arabaya binmek. Aussteigen inmek. Peki um ne yapar? Um da değiştirme görevi görür. Umsteigen mesela. Aktarma yapıyoruz ya otobüslerde veya trenlerde veya uçaklarda da. Umsteigen da böyle aktarma yapmak, değiştirmek demek. Mesela burada ne diyor? Später kommt der Arzt reinkommen. İçeri girmek. Reinkommen. İçeri gelir ve begrüßt sie lächelnd. Bakın. Lächelnd. Gülerek. Bewusst. Nasıldı? Bewusst. Bilinçli. Lächelnd. Gülerek. Aufgeregt. Heyecanlı. Evet. Er untersucht Julia. Untersuchen. Yani muayene etti. Er berührt ihre Stirn. Berühren. Dokunmak. O dokunur. Nereye? Ihre Stirn. Alnına dokunur. Berühren işlemini Stirn üzerinde yapıyor. Stirn akuzatif. Ihre dediğine göre, çünkü ihr onun demek. Ihre dediğine göre die Stirn'miş demek ki bu. Julia hat Fieber. Julia'nın ateşi var. Er sagt, öffne deinen Mund und strecke deine Zunge raus. Bakın, rein, raus. Ne diyorum? Okudukça gelecek diyorum. Birbiriyle de bağlantıyı kurduğumuz zaman ben size burada yol göstermeye çalışıyorum. Bu sebeple siz de kendiniz bu şekilde başka hikayeler, başka yazılar okumaya çalışın. Öffne. Burada ne var? Böyle emir veriyor ya, öffne, aç ağzını diyor. Onu da yine bu konuyla ilgili yukarı Linkini bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz bu konuya. Öffne deinen Mund. Öffnen işlemini Mund üzerinde yapıyor. Mund ne? Der Mund. Der ne olur? Den olur. Dein ne olur? Deinen olur. İşte bu sebeple burası deinen Mund oldu. Und mesela Zunge ne o zaman? Die. Çünkü strecken, uzatmak. Uzatmak böyle germek, uzatmak gibi. Strecke deine Zunge. Dilini uzat. Raus, dışarı. Nach der Untersuchung sagt er ihr. Ona dedi ki, ona der ki, du bist erkältet. Sen soğuk almışsın. Bakın. Du bist erkältet. Erkältung soğuk algınlığı demek. Erkältung isim olarak soğuk algınlığı. Mesela ich habe Erkältung diyebilirsiniz. Du bist erkältet da soğuk almışsın. Yani artık sen osun. Şimdi şu sıfat gibi oluyor. Soğuk almış. Erkältet. Du bist erkältet. Sen soğuk almışsın. Ama Erkältung olduğu zaman ne oluyor? İsim oluyor. Erkältung, ich hab Erkältung gibi. Ich verschreibe dir ein Rezept. Ben sana yazıyorum şimdi bir reçete. Mesela schreibe değil de verschreibe diyor. Hmm, demek ki buradan çıkartın işte reçete yazmak. Böyle özel bir şey yazmak galiba. Verschreiben diyebilirsiniz. Şunun ver'in çok da şeyi yok yani. Açın bakın, bilgi edinin ama çok önemli değil. Önemli olan burada işte aus der Arzt diyebilmek. Ondan sonra später kommt der Arzt rein, raus, öffne deinen Mund. Bunları kullanmak daha önemli. Yani artık schreiben, verschreiben, abschreiben bunlara kelime geldikçe bakacağız, öğreneceğiz. Unutacağız. Gelecek bir daha bakacağız, öğreneceğiz. Okay? Nimm dieses Medikament dreimal am Tag. Mesela dreimal am Tag demek önemli. Dreimal am Tag. Yani şu anki mevcut durumda öğreniyoruz. Öğrenmeye her zaman devam edeceğiz. Ama öğrendiklerimizi de kullanmamız lazım. Bu, buna yüzde seksen vermemiz lazım. Öğrenmeye yüzde yirmi. Öğrendiklerimizi kullanmaya bence yüzde seksen falan vermemiz lazım. O yüzden ben böyle dreimal am Tag bunu açıklıyorum ki kafanızda da bir yer etsin ve kafanızda canlandırarak bu yüzden öğrenin, o şekilde öğrenin diyorum. Burada da bakın öffne vardı burada. Aç ağzını. Burada da nimm dieses Medikament alma işlemini Medikament üzerinde yapıyor. Dieses olmuş bu. Orada gösteriyor ya bu medikamenteyi al yani ilacı. Medikamentin artikeli ne? Das. Dreimal am Tag. Günde üç kere. Morgens, mittags und abends. Sabahları, öğlenleri ve akşamları.
Julia und ihre Mutter bedanken sich beim Arzt. Bakın bedanken teşekkür etmek, sich bedanken'la yapılıyormuş. Teşekkür ettiler beim Arzt. Sich bedanken bei plus Dativ. Der Arzt, dem Arzt oldu. O yüzden beim oldu. Und verabschieden sich. Ve vedalaştılar. Sich verabschieden, vedalaşmak. Sie verlassen die Arztpraxis und gehen zur Apotheke. Sie verlassen die Arztpraxis. Doktor muayenehanesini terk ettiler. Ve gehen, gider, doktor muayenehanesini terk ederler ve zur Apotheke. Bakın zur Apotheke. Neydi? Artikeli olanlarda zu kullanıyorduk. Olmayanlarda nach kullanıyorduk. Zur Apotheke. Demek ki Apotheke'nin artikeli neymiş? Die'ymiş. Eczaneye giderler. Çünkü zu dativ yapar her zaman. Yine onu da paylaşayım. Dativ yapan e, propozisyonlar diye yukarıdan bakabilirsiniz. Sie kaufen das Medikament und fahren zurück nach Hause. Onlar satın alırlar ilacı ve geri sürerler eve. Nach Hause bir kullanım. Zu Hause de bir kullanım. Evde. Nach Hause eve demek. Zu Hause evde demek. Bunu bu şekilde öğreneceğiz. Julia nimmt drei Tage lang die Tabletten einnehmen. Tableti almak mesela ilacı aldın mı? Biz iki, her şeyde aldın mı aldın mı diyoruz. Ama onlar ne diyorlar? Einnehmen diyor yani. İlacı Medikamente'yi einnehmen yaparsın. İçeri doğru alırsın diyor yani. Danach ist sie wieder gesund. Ondan sonra o tekrar sağlıklıdır. Danach ist sie wieder gesund. Danach sie ist wieder gesund değil. Ama öyle de derseniz olur. Kafanızda bu çaprazlamayı vesaireyi düşünmeyin. Onun yerine kelimeleri Almanca olarak düşünüp mesela gesund, sie, araya ist geleceğini işte. Orada onun aklınıza gelmesi için bunun antrenmanını yapmamız lazım. Yani spor yapmazsak nasıl kaslarımız eriyor? Spor yaparsak nasıl gelişiyor? Kafamızda bunu sie ist gesund, sie ist wieder gesund şeklinde böyle bakmadan, ezberlemeden ama kafamızda tekrar etmemiz lazım. Çünkü Übung macht den Meister. Evet, şimdi Fragen var. Hemen çözelim. Was hat Julia für eine Krankheit? Ne tür bir hastalığı var? Sie hat Fieber. Sie ist erkältet. Mesela bunları cevap verin. Wohin bringt die Mutter ihre Tochter? Wohin? Sie bringt ihre Tochter zum Arzt.
Wohin gehen Julia und ihre Mutter nach der Arztpraxis? Bu soruları ben çok seviyorum. Boşluk doldurma sorularını asla sevmiyorum. Bu sorular müthiş. Kendiniz bir şeyler yazabiliyorsunuz. Wohin gehen Julia und ihre Mutter nach der Arztpraxis? Zur Apotheke. Ama kısa cevap vermiyoruz. Her zaman, özellikle öğrenme döneminde, başlangıçlarda her zaman ama her zaman uzun cevap verin. Böyle bir soru geldiğinde zur Arztpraxis demeyin. Deyin ki Julia und ihre Mutter e, gehen nach der Arztpraxis zur Apotheke deyin. Bunu kullanın. Bakmadan söylemeye çalışın. Kafanızda Julia ile annesini canlandırın. Apotheke'yi canlandırın. Arztpraxis'i canlandırın. Evet. Wortschatz. Sich fühlen. Akuzatif bakın. Sich fühlen. Akuzatif. Im Bett liegen. Yatakta uzanmak. Fieber haben. Ateşi olmak. Aus der Arbeit kommen. İşten gelmek. Die Arzthelferinnen veya Helferin, yani şu çoğulu Arzthelferin doktor yardımcısı veya yardımcıları. Begrüßen selamlamak. Die Versicherungskarte veya Karten e, sigorta kartı. Einen Platz nehmen bir yer almak, yani oturmak oraya. Das Wartezimmer bekleme odası. Aufrufen çağırmak. Wenn Sie dran sind sırası olmak. Du bist dran mesela, sıra sende. Nach einer Weile bir süre sonra. Mesela eine Weile her bir süre önce. Begleiten eşlik etmek, yönlendirmek. Lächelnd gülerek. Untersuchen muayene etmek. Berühren dokunmak. Die Stirn alın. Der Mund ağız. Die Zunge dil. Die Zunge rausstrecken dili dışarıya çıkarmak. Erkältet soğuk almış. Erkältet sein soğuk almış. Verschreiben yazmak. Das Rezept şey reçete. Verlassen terk etmek. Das Medikament ilaç. Der Tag am Tag. Der Tag gün, am Tag o gün içinde, günde. Morgens, mittags und abends sabahları, öğlenleri ve akşamları. Sich bedanken bei teşekkür etmek. Sich verabschieden vedalaşmak. Fahren sürmek, zurück geri, die Arztpraxis veya Arztpraxen muayenehane, poliklinik, die Apotheke eczane, Tabletten einnehmen ve gesund. Tabletten einnehmen ilaç almak, gesund da sağlıklı. Bugünlük bu kadar. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. İçinde en azından birkaç sayfada olsa okumaya yer verdiğimiz güzel bir hafta sonu diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.